Türkiye Cumhuriyeti'nin istihbarat kurumu olan Milli İstihbarat Teşkilatı, yani kısaca mit, modern anlamda bin dokuz yüz altmış beş yılında kurulmuştur. Ancak kökleri Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemine kadar uzanır. Türkiye'deki organize istihbarat faaliyetlerinin temeli bin dokuz yüz on üç yılında kurulan Teşkilat-ı Mahsusa ile atılmıştır. Bu örgüt, Birinci Dünya Savaşı yıllarında Osmanlı'nın iç ve dış güvenliğini sağlamak amacıyla faaliyet göstermiş, düşman orduları içinde casusluk yapmış, propaganda ve psikolojik harp yöntemlerini uygulamıştır. Teşkilat-ı Mahsusa'nın faaliyetleri gizli tutulmuş, bu yüzden hakkındaki bilgiler zaman içinde kısıtlı kalmıştır. Ancak savaş sonrası dönemde bu yapı dağıtılmış, Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte yeni bir istihbarat yapılanmasına ihtiyaç duyulmuştur. Cumhuriyet'in ilanından sonra istihbarat çalışmaları dağınık ve çok merkezli şekilde yürütülmeye başlanmıştır. bin dokuz yüz yirmi altı yılında hem iç güvenlik hem de dış istihbarat alanında faaliyet göstermek amacıyla Milli Emniyet Hizmeti M E H adlı bir yapı kurulmuştur. M E H, dönemin Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün onayıyla ve doğrudan Başbakanlığa bağlı olarak faaliyet göstermiştir. Ancak bu yapı da zamanla yetersiz kalmaya başlamıştır. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası oluşan yeni dünya düzeni, Soğuk Savaş döneminin başlaması ve uluslararası istihbarat faaliyetlerinin hız kazanması Türkiye'yi daha kurumsal ve profesyonel bir istihbarat yapılanmasına zorlamıştır. Bu gelişmeler ışığında bin dokuz yüz altmış beş yılında Milli Emniyet Hizmeti M E H kaldırılmış ve yerine bugünkü anlamda Milli İstihbarat Teşkilatı mit kurulmuştur. yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz altmış beşte kabul edilen altı yüz kırk dört sayılı kanun ile mit, yasayla tanımlanmış bir kurum haline gelmiş ve doğrudan Başbakan'a, bugün Cumhurbaşkanı'na bağlı olarak çalışmaya başlamıştır. MİT'in kuruluş amacı, Türkiye'nin iç ve dış güvenliği için gerekli olan istihbaratın toplanması, değerlendirilmesi ve devlete sunulmasıdır. Aynı zamanda devletin milli güvenliğini tehdit eden her türlü faaliyet hakkında önceden bilgi toplayarak karar alıcıları uyarmakla da görevlidir. Bu süreçte hem dış ülkelerde ajanlık faaliyetleri yürütür, hem de Türkiye içinde yabancı istihbarat servislerinin faaliyetlerini izler. Kuruluşundan itibaren mit, sadece askeri değil, aynı zamanda siyasi, ekonomik, teknolojik ve stratejik bilgi toplamakla da ilgilenmiştir. Soğuk Savaş döneminde ağırlıklı olarak Sovyetler Birliği ve bağlı ülkelerin faaliyetleri izlenmiş, ilerleyen yıllarda terörle mücadele, dış operasyonlar, siber tehditler ve istihbarat güvenliği gibi alanlara da yoğunlaşılmıştır. mit, iki bin onlu yıllardan itibaren önemli bir dönüşüm sürecine girmiştir. iki bin on iki yılında yapılan yasal düzenlemelerle teşkilatın görev alanları genişletilmiş, iki bin on dörtte kabul edilen yeni mit Kanunu ile teşkilatın yetki ve görevleri daha net çizilmiş, istihbaratın yanı sıra dış operasyon yapma yetkisi de güçlendirilmiştir. Artık sadece savunmada kalan bir yapıdan çıkmış, gerektiğinde yurt dışında aktif görev alan bir devlet kurumu haline gelmiştir. Günümüzde mit, modern teknolojilerle donatılmış, çeşitli uzmanlık alanlarına sahip personellerden oluşan hem iç hem dış istihbarat alanlarında görev yapan, stratejik önemi yüksek bir devlet kurumudur. Sadece askeri değil, diplomatik, ekonomik ve teknolojik alanlarda da Türkiye'nin çıkarlarını korumak için bilgi toplayan ve analiz eden bir yapıya sahiptir. Sonuç olarak MİT'in doğuşu basit bir devlet kurumu oluşturma süreci değildir. Osmanlı'nın son dönemlerinden başlayarak Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki güvenlik arayışı, Soğuk Savaş'ın getirdiği tehditler ve günümüzdeki küresel risklerle şekillenmiş uzun ve köklü bir süreçtir. Bugün mit, Türkiye'nin stratejik çıkarlarını koruma konusunda en önemli araçlardan biridir ve geçmişten aldığı mirasla kendini sürekli yenileyen bir yapı olmayı sürdürmektedir.